Hadi yap bakalım anne. Yufkamız vardı, böyle börek yapıyoruz.
Tava böregi bunun adı.
Evet biliyorum, arkadaşım da yapıyor daha doğrusu. Bunu bir de ters çeviriyorsun, pişiriyorsun anne.
E zaten ben bilmiyorum kızım.
Bunu ters çevireceğiz. Hadi. Ekmeğimiz yok, bunu yiyeceğiz.
Ya bir şey olmaz.
Hı hı.
İdare ederiz.
Yo, alabilir. Ramazan gidebilir de ben buna gerek yok.
Yok gitmesin ne Allah.
Tamam bakalım Fatoş, çek bakalım. Yap bakalım Fatoş.
Teyze, bunu şey doldururuz.
Aa,
Bunu buraya koyma. Şey dersin, içine bir şeyler koyarsın.
anne görmüyorsun.
Ya.
Günaydın anneciğim.
Günaydın güzel kızım.
Evet hadi bakalım.
Afiyet olsun size.
Ramazan diyete girdi, o yüzden biz annemle kahvaltı yapıyoruz. Hadi bakalım anneciğim. Annem bunu yaptı. Tava böreği, biraz yufkamız vardı. Hadi bak. Diğer peyniri niye çıkarmamışım? Tamam.
Çıkartma, çıkartma, çıkartma.
Tamam.
Her şey çoktur kızım.
Tamam hadi.
Bıçak nerede?
Bilmem. Hadi bakalım. Şimdi biz halı yıkama makinesi almıştık. Hatta bir Kiwi'nin farklı bir tanesini almıştık. O küçük olduğu için arkadaşım da bu güzel değil, bu daha güzel, ben bunu kullanıyorum dedi. Biz bunu aldık. Şimdi bunu açacağız. Birkaç gündür gelmiş. Hadi bakalım açalım. Üç başlığı var diye biliyorum ben.
Ya bize maket bıçağı nereye o?
Bence maket bıçağımız kayboldu.
Hı.
Normal bıçakla aç.
Yok ya.
Evet, ben de aslında maket bıçağını kullanıyordum. Hem daha hijyenik hem de diğer bıçakların uçları falan körelmesin diye.
Körelme mi?
Yani körelme değil de yani sadece mutfakta kullanalım.
Hı hı. Kutuya daha koymuşlar.
Kutu Kutu içinde kutu.
Dur sen bunu çıkaralım şöyle.
Bir sıkıntı yoksa kutuyu direkt atalım.
Çık zaten.
Aynen. Hmm, bir göster Aa, bak şey göstersene bir şeklini.
Ne?
Buraya doğru. Tamam. Evet. Tamam.
Güzel duruyor ha.
Hmm, havalı.
Bu hem halı hem koltuk.
Hem halı hem koltuk yıkama. Evet. Ne yazmışlar? Maket, hamburg, set.
O ne?
Tutacak tutacak herhalde bunlar ya.
Aparat bence bu.
Yok aparat değil de tutacak gibi bir şey.
Bakayım.
Böyle hortumunu falan.
Ha evet.
Bunu için kenara koyalım. Şu başlığı.
Ha, o birinci başlık. Göstersene nasıl bir şeymiş. Hmm. Buraya kameraya göstersin.
Bu herhalde vakumla çekiyor yoksa.
O bayağı versene biraz daha.
Bence bu vakumla çekiyor.
Bayağı bir şeymiş başlığı. Evet, bu çekiyor.
Çekiyor. Şu da yıkıyor.
Onu göremiyoruz. Biraz aşağı. Ha, burada. Ha, evet. Bu küçük. Bence bu daha ideal gibi.
Bu yıkıyorsun, tamam mı? Bununla çekiyorsun, suyunu çekiyorsun. Kurutma işlemi görüyor.
Öyle mi?
Tabii tabii muhtemelen öyledir.
Hmm, bilmiyorum. Bakarız. Tamam. Bu bir, bu iki. Toplamda üç başlık olması lazım. Tamam, oraya bırak.
Şurada da bir tane var. Bu herhalde küçük bölgeler için. Daha dar küçük bir alan için.
Bakalım. Hmm. Hmm. Evet. Güzel. Kullanacağız işte. Bugün deneyeceğiz. Yani bugün deneyeceğiz değil mi?
Bir gün deneyebiliriz ya.
Hı?
Deneyebiliriz.
<laughs> Deneyebiliriz. Ha, o da hortumlar tabii. Nasıl? Tam plastik değil değil mi hortum?
Hı?
Tam plastik değil değil mi?
Ya sert plastik bu.
Sert plastik.
Hı hı.
O zaman biraz aşağı tutsana. Ha. Şuraya bak, şu tarafa. Ha. Tamam. Aynen. Al. Ha, içinden de bunlar çıkıyormuş. Merak edenler, almak isteyenler düşünürse. Evet.
Bu da ekleme. Ya uzatma için.
Evet. Havlu.
Bunlar garanti kullanım kılavuzu falan.
Hmm, kullanma kılavuzu. Bakayım ne varmış. Hmm. O da borusu.
Ama da herhalde boruların için temizlemek için.
Bayağı uzunmuş. Boruların içi.
Hı.
Hmm, hmm.
Muhtemelen onun içindir. Olabilir.
Ne olabilir? Aynen.
Bu da borusu.
Evet.
Makinenin kendisi.
Ağır mı?
Yok be. Ha.
Çıkarsana şuraya. Heh, bakalım. Evet.
Şöyle bir şey.
Hmm. Evet, böyle bir şey. Ağır değil değil mi?
Yok yok. Üç abi. Bak şuralar herhalde şu başlıkların taktığı yer.
Hmm, başlıkları mı takıyorsun?
Hmm.
Hmm.
Şu su haznesi.
Nasıl açılıyor? Aa, su haznesi. Evet.
Burada filtresi falan var işte.
Hmm. Başka çıkıyor mu? Sanki şu sağ taraf da çıkıyor.
Şurada da bir şey. Bu bir kirli aynı.
Biri kirli, biri temiz su.
Dirty water ne demek?
Ne? Dirty water.
Ee, heh, kirli su şuraya, şu temiz temiz suyun girdiği yer.
Kirli su. O da clean. Ha. Evet, orada da clean yazıyor sanki. Evet, clean water.
Şu da kirli suyun girdiği yer.
Kirli suyun olduğu yer. Nasıl kullanıyormuşuz bunu? Bakayım bir.
Şurada da bir kart var. Ne bu?
Bak ne diyor? Hı, güvenlik şeyi kullanılmadığına dair. Ne yazıyor?
Bak diyor ki on derece açıyla tut diyor. Emilen suyun hortumdan sızmasını önlemek için suyu emdikten sonra hortumu on derece açıyla tutarak cihazın en az beş saniye çalıştırılması tavsiye edilir.
Şöyle bakayım.
Hmm.
Nasıl yapılıyor?
Tamam.
Hmm, bak burada zaten göstermiş şeyleri. Kullanma kılavuzunda.
İşte. Tamam, hangi parça ne işe yarar?
Aynen.
Ne işe falan her şey anlatıyor zaten.
Hadi biz.
Sonra okuruz bunu.
Tamam. Şimdi kaldıralım, deneyelim. Denerken de deneyeceğiz ama denemeyeceğiz.
Bir denemeden önce bundan bir bakalım, okuyalım. Ne var ne yok.
Aynen, bir okuyalım ne var ne yok. Doğru. Ondan sonra da deneyelim. Evet, şimdilik bunu bu şekilde bir bakalım. Artık kullanalım. Yorumlarımızı memnun kaldık mı kalmadık mı yazarız.
Aynen.
Bunları atalım değil mi Ramazan? Kutuyu falan.
Sen de ıı, kutuyu
Kullan. Hmm, bunları aparatları da buraya bırakıyormuşuz. Şuraya. Güzel. Evet, şimdi halı yıkama makinesini deneyeceğiz. Halı koltuk. Nerede vardı leke?
şurada su lekesi var.
Su lekesi var. Bu da şurada da bir leke var.
Var mı?
Bak görünüyor. Aynen buradan görüyor musun? Aynen.
Ha, evet.
Şimdi önce ne yapacağız? Ee, ıslat bakalım.
Şimdi biraz ıslatalım.
Tamam, bence çok ıslatma, kurumaz sonra.
Yok, olmaz.
Bu cif değil bu arada. Ben bunun içine başka bir şey bıraktım. Fairy erittim. Deterjan. Az olma, az sıkmadın mı? Hmm. Ha, böyle sürtüyorsun.
Aynen.
Ha, bu yıkama, çekme, çekme ikinci ayarda mı oluyor?
Bu şu an yıkama evresinde.
Bir şey diyeceğim. Bizim hepsini yıkamamız gerekiyor ki rengi eşitlensin galiba.
Öyle mi?
Evet Ramazan.
Tamam.
Yani bu lekeli yeri biraz daha özen, diğer yerleri de yıkamamız lazım. Anladın mı? Yani onları da artık beyaz ya koltuk. Hazır öyle yapmışken şey yap. Sık. En azından içine alsın birazcık. Heh.
Şimdi kirli suyu dökeceğim.
Kirli su max seviyesine geldi.
Hmm.
O yüzden devam etmiyoruz.
Hmm, bakalım. Yavaş dök bakalım. Hmm, bayağı <laughs> bayağı bayağı. Bu da ne? Aman Allah'ım, ve bu evde henüz çocuk yok. Acayip kirliymiş. Neyse. Memnun kaldın mı şimdi şeyden, makineden?
Yani bakacağız. Sonucu görelim bir halıda.
Hmm.
Şey.
Evet, halıyı da biraz halıda da birkaç leke var. Onları da halledeceğiz.
Koltukta ve halıda. Ne zaman anca yarın işte.
Ha, o halının. Ve terapi gibi değil mi?
Evet. Anne biraz... Evet, şimdi annemle bir kahve içeceğiz. Ramazan bunu yıkadı sağ olsun. Şimdi o taziyeye gitti. Biz evdeyiz annemle. Güzel, memnun kaldık gibi. Halıda da bazı lekeler vardı zaten. Onları da bayağı güzel aldı makine. Şimdi yıkadık. Şeyde bekliyor. Kurumasını bekliyoruz banyoda. Ondan sonra toparlayacağız makine. İyi yani şey olarak, performans olarak arkadaşlar da ben kullanmadım. Eşim kullandı. Ee, hani malum <laughs> bebek geldi gelecek. Ben pek kullanamıyorum. Hani eğilip kalkamıyorum. O yüzden eşim şey yaptı. Hadi bebişimiz gelmeden sakin sakin bir kahvemizi de içelim. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Anne bir çatal getirir misin ya? Amin canım. Annem yemek yapıyor. Tavuk. Şöyle makarna. Ben tavukla bu ara aram yok ama yani bayağıdır hamilelik süresince iste, şey yapmadım. Birçok kişide oldu, oluyor bu sendrom. Çevremde de duymuştum. Sizde de mi oldu bilmiyorum. Hani canım pek istemiyor. Olursa yiyebiliyorum bazen. Deneyeceğim yemeği. Makarna da yesem olur. Öyle. Bakalım, bir de vişne hoşafımız vardı. Onu yeriz. Evet arkadaşlar, şimdi size hastane çantamda neler var onları göstereceğim. Onlardan bahsedeceğim. İki tane çanta hazırladım. Biri bu şekilde. İlk önce bunu göstereyim bebeğimiz için neler bıraktım içerisine. Ya belki fazla, belki eksik. Ee, artık bunu yaşayıp göreceğiz. Tabii siz de yorum olarak da yazabilirsiniz. Şimdi şöyle açalım. Ben böyle minik uçlara bırakmayı tercih ettim ki bulmak kolay olsun arkadaşlar. Şimdi ekstradan şöyle bu çantanın içi bu şekilde. Şöyle göstereyim çantayı. Daha önce kanalımda paylaşmıştım ama yine de yeni görenler için paylaşmış olayım. Şu şekilde içi. Ee, şunları da çıkarayım. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar şuraları. Burada da gözü var. Burada da aynı şekilde. Bakın. Şuralarda da. Şimdi Neler bıraktık bakalım. Ben şimdi bez almıştım. Zaten bunları biraz fazla fazla bıraktım. Hani hastanede ne kadar kalacağımızı bilmediğim için şuralara fazla fazla bıraktım. Hatta birlikte bırakalım. Ee, yani gerek de olmayabilir. Ancak yine de böyle git gel olsun istemedim. Şimdi ben Instagram şöyle emzik, bunları da bırakayım dedim. İki tane yıkadım tabii ki de. Kimisi emziğe karşı, kimisi değil. Ben hani vermeyi planlıyorum emziği. Hastanede de bir komşum şey dedi, emziği hastanede ver yoksa tutmaz. O yüzden emziği de yanıma alıyorum. Kızımın böyle isimli, ismini şimdi paylaşmayacağım. Sürpriz olsun. Ee, bunu da çekim için falan bırakıyorum. Çantaya şöyle kenarlara. Evet, burada neler var birlikte bakalım. Şimdi evet, şöyle hızlıca çıkarayım. Bunları ütülemiştim. Bunları zaten. Evet, şöyle bir tane ince battaniye. Hızlıca göstereyim. Şöyle hepsini tamamen açmayalım. Bir tane ince battaniye. Bir tane mislin örtü. Bir tane ıslak mendil. İki tane alt açma örtüsü. Dört tane bez. Burada ağız mendili var. İki tane. Ondan sonra burada bebişimin üç tane bu şekilde zıbını var. Bir, iki, üç. Burada da bunu açayım göstereyim. Çok şirin. Kızımın ilk kıyafeti diyeyim size. Şu şekilde bakın. Şöyle. Ay, kokuyor. Bu gelince daha güzel kokacak. Ay Allah'ım, çok duygulandım. Evet. Böyle. Hastanede giydiriyorlar ama yine de biz çıkarıp giydirirsek eğer bu şekilde. Ayakları böyle. Evet. Bu da şapkası Şirine. Eldivenleri Şirine'nin. Bu da önlüğü hanımefendimizin. Nasıl heyecanla bekliyoruz seni bir bilsen kızım. Evet. Bunları buraya bırakacağım. Bunları ben hemşireye veririm diye. Hemşireye verilecekler şeklinde çanta hazırlanıyor böyle Instagram'da falan. Oradan baka baka ihtiyaç olabilecek neler olur diye arkadaşlar ben bunu bu şekilde yaptım. Fazla fazla bıraktım. Yani fazla olsun eksik olmasın. Muhtemelen fazla yani. Aha, bu da alt açma örtüsü demiştim, iki tane burada.
Fazla olsun, eksik olmasın dediğimiz gibi. Bu şekilde. Burada da ben de bunu yanıma e, alacaklarım arasında, yani bu yanımızda kalacak tamamıyla. Burada neler var bakalım, bırakmışım. Şimdi hızlıca bunu çıkartalım. Bakın burada da evet. Ee, burada da biraz kalın bir battaniye var. Kalın bir pike gibi. Burada müslin örtü. Burada bir tane zıbın. Zaten üç tane zıbın oraya bırakmıştım. Bir çorabı öylesine aldım herhalde. Çünkü çorap muhtemelen ihtiyaç olmayacak. Burada da ağız silme mendilleri var. Dört tane. Şöyle iki tane müslin, iki tane de bu şekilde. Hepsini yıkadım, ütüledim. Bu da kalpli takımımız. O battaniyenin takımı. Ben de yeni giydirmek istiyorum. O yüzden bunu sonra giydireceğim. Böyle arkadaşlar. Bunun da işte şapkası var, eldiveni var, e, yakalığı var. Çok güzel. Ah kızıma kavuşacağız. Az kaldı. Bunlar da alt açma örtüleri. Hani hastanede kalırsak, ihtiyaç duyarsak tekrar dediğim gibi eve git gel olmasın. Bu da pişik kremi. Bu da mendilimiz, ıslak mendilimiz. Dedi, dediğim gibi fazla fazla bıraktım bebişime. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bunları yerine bırakıyoruz tabii ki. Böylece şöyle yanımıza alacağız. Şunu da bir bırakayım. Kendime neler aldım? Onlardan da kısaca bahsedebilirim. Böyle. Evet, önce kişisel bakım eşyalarımdan bahsedelim. Burada e, krem almışım yanıma. Diş macunu, fırça. Bunu neden içine bırakmamışım? Şu an açsam daha iyi. Hatta şöyle açalım. Sizinle birlikte içine bırakalım. Aa, fırçam varmış benim. Evet, o zaman artık fırçamı bu şekilde. Aa, neden açtım ben bunu? Hı, varmış fırçam. Bu kalsın o zaman. Bunu geri bırakalım. Evet, burada kişisel bakım eşyaları var. Çantada böyle bir şey. Ee, burada tarağım, işte tokam, işte birkaç makyaj malzemesi bıraktım. Onları da şey yapacağım arkadaşlar. Alacağım yanıma. Kişisel bakımlar dediğim gibi. Şöyle bırakalım. Şöyle terlik aldım yanıma. Bakın hastanede giymek için.
Bu da benim çantam. Oy. Mommy bag. <laughs> Şu kardeşim almıştı, bunu deneyeceğim. Ee, takı şeyin üzerine olursa bunu götüreceğim. Şöyle takım. Son bir şöyle bir takım var burada. Ee, hem kısa kollu, bu da uzun pijaması üst kısmı. Başka neler aldım arkadaşlar? Ee, yazma aldım yanıma. İşte iç çamaşırı falan var. Bunları göstermeyeceğim. Şöyle bunu kullananlar bilir. Bunu aldım. Şunu aldım. Göğüs bezi. Ee, burada hastane hastaneden çıkarken giyeceklerimi buraya bıraktım. Elbisemi, taytımı, ondan sonra şöyle şalımı. Her şey bir arada olsun dedim. Çünkü sonrasında o an ya da insan düşünemeyebiliyor ne var ne yok şeklinde. İşte tekrardan yazmalar bir iki tane. Burada da takımım var yine. Şöyle yeşil, bunu giymeyi planlıyorum. Bir tane daha, iki tane daha hatta takımı aldım yanıma. Bayağı bir fazla almışım sanki. Bunları da diğer videoda göstermiştim. Yani iki tane daha takım aldım arkadaşlar. Ben fazla olacağını düşünüyorum ama yine de yanıma aldım. Genel olarak arkadaşlar sorunuz varsa cevaplayabilirim. Ee, hani benim genel olarak aldıklarım bunlar. Siz neler aldınız hastanede yanınıza? Siz de paylaşırsanız hepimize fikir olur. Hadi bakalım, ben şimdi bunları toplayayım. Yatağına bakın. Annecik. Bunları da takacağız. Hadi çay içelim biz.
Bak bak, para neresi ronukun içini şey edipler üzerine üzülerine hoş.
Annemle çay keyfi. Neresi? Ha?
Ne kadar güzel. Görüyorsun. Kız o ronuk yürüyor ne değil?
Evet.
Allah'ım ne güzel ya Rabbi.
Aa.
İyi yediler.
Evet arkadaşlar, biz annemle çayımı, çayımızı içtik. Annem şimdi mutfakta bir şeyler hazırlıyor. Ben de son kontrolleri yaptım. Artık e, eşyalarımı hazırladım. Ağzını falan kapatmadım. Artık sabah kapatırız eşimle. Bu yolda geliyor. Batman'a gitmişti. Bir taziye vardı. Kayınvalideme falan uğradı. Ee, biz artık bu videoyu siz izlerken hastanede olacağız arkadaşlar. Hı, işim geldi. Devam edeceğim biraz.
Eşim geldi arkadaşlar. O yüzden yarım kaldı videom. Ee, siz bu videoyu izlerken biz hastanede olacağız. Hani süreç nasıl gelişir bilmiyorum ama büyük ihtimalle artık kızımızı kucağımıza almaya hazırlanıyor olacağız. Sizden dua istiyorum. Biliyorum dua ediyorsunuz ama tekrardan böyle dualarınızı e, <laughs> bizim için yo- yoğunlaştırırsanız çok mutlu oluruz. Çünkü benim için sonuçta ilk ve yeni bir serüven <laughs> olacak arkadaşlar. Ee, inşallah Rabbim sağlıkla, hayırlısıyla, güzellikle bebeğimizi kucağımıza almayı nasip eder. Böyle şuraya kızımızı getiririz hayırlısıyla. Bakalım biz yarın gideceğiz. Erkenden, yani evet yarın siz izlediğinizde evet gün olmuş oluyor. Hemen ben de editleyip atayım dedim bu bunu. Annem Seda da geldi, burada kalıyor. Ee, artık zaten duruma göre ufak bir paylaşım da yapmaya çalışacağım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Gelişmelerden haberdar ederim sizi umarım. Görüşmek üzere. İyi geceler.